Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere mırıldanaraktan böyle işte dın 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 gibi şeyler yaparaktan nasıl şarkı buluruz bundan bahsedeceğiz. Yani şarkını böyle hatırlamıyorsunuz ama böyle melodisi aklınızda ya, böyle bir melodiyi böyle kafanızdan çalabiliyorsunuz böyle. Onu işte böyle ağzımızda çalıp şarkıyı bulmaya çalışacağız. Bunu yapmak için de tahmin edersiniz ki Shazam'a gireceğiz. Shazam bununla ünlenmiş bir uygulama. Ben de Shazam'ı indirdim ve Shazam'dan bunu sizle beraber deneyeceğim. Yani burada bulabilirsiniz. Tabii her zaman doğru düzgün sonuç alamayabilirsiniz. Bunun doğru düzgün sonucunu almak için biraz daha hani denemeler yapabilirsiniz. Tam böyle doğrusunu bulmaya çalışabilirsiniz. Biz de bir deneyelim. Mesela ben Arka Sokaklar müziğini bir deneyeyim. Ben mikrofon izni verdim. Aa, doğru. Bundan sonrasında dın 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 dın. Devamını tekrar çekmek zorunda kaldım. Ben o sırada konuşurken bir anda ses kaydı almaya başladı ve hani hem ses kaydını doğru alamadı hem de benim videomun ses kaydı gitti. Çünkü iki tane ses kayıt uygulamasını bir anda kullanamıyorsunuz. O yüzden videonun o kısmında ses yok. Ben Arka Sokaklar müziğini çalmaya çalışmıştım. Yani konuştuğum için bulamadı ama bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii kayıtta o ses gitti. Ben buraları birleştirmiş olacağım. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.